Lavabodaki bu bebeğin arkasında inanılmaz bir hikaye var. Isaiah şu an 2,5 yaşında. Cildi ilk olarak yaklaşık 3 aylıkken kızarmaya başlamıştı. Kızarıklık ilk olarak yanağının ufak bir bölümünde başlamıştı ve ardından da parfüm süren ya da kıyafetleri yumuşatıcıyla yıkanmış birisi geldiğinde kıpkızıl kesilmeye başlamıştı. Doktorlar bunun egzama olduğunu düşünerek bebeğe ufak doz reçetesiz satılan topik steroidler kullanmasını önerdi. Georgia'nın Atlanta şehrinde yaşayan anne ise bu ilacı kullandıkları ilk hafta kızarıklıkların kaybolduğunu ama sonradan geri döndüğünü ve dozu artırarak bir ay boyunca aynı şeyi tekrar ettiklerini söyledi. Ardından bebeğin saçı dökülmeye başlamış. Bebek hastalanmış ve alerji geliştirmiş. Ama bebeği inceleyen tüm doktorlar bunun sıradan bir egzama olduğunu düşünmüş ve anne sütünün içerdiği protein bebeğin durumunu daha da kötüleştirebileceği için anneden çocuğunu emzirmeyi bırakmasını istemişler. 5 aylıkken Isaiah yine kıpkırmızı bir şekilde hastaneye kaldırılmış. Doktorlar onu muayene etmiş ve yine egzama olduğunu düşünerek ona geçenkinden daha güçlü topik steroidler vermiş ve kafatasına bir tür sıvı steroid de enjekte etmişler. Hastanede geçen 5 günün ardından Isaiah'ın kızarıklığı geçmişti ama 48 saat sonra Isaiah yeniden kıpkırmızı olmuştu ve sürekli acı içinde haykırıyordu. Isaiah yalnızca ılık suyun içindeyken rahatlıyordu. Bu yüzden de Stephen her gün birkaç saatini onu ılık suda yıkayarak geçiriyordu. Stephen'ın anlattığına göre kendisi ve eşi bile Isaiah'ya dokunamıyormuş. Dokundukları en ufak bir yer bile kabarıyor ve bebeğe acı veriyormuş. Isaiah'ın en rahat olduğu an vücuduna ılık suyun temas ettiği anmış. Isaiah o sırada bile acı çekiyormuş ama yine de en azından diğer anlara göre daha rahatmış. Annesinin anlattığına göre insanlar Isaiah'yı görünce küçükken bir yangında mahsur mu kaldı diye soruyorlarmış. Bebeğin cildi de cidden 3. derece yanıklarla dolu gibi görünüyor. Bu ailenin hikayesi 5 yaşındaki egzama hastası Morgan Bishop'un hikayesiyle bazı paralellikler gösteriyor. Morgan ailesi de egzama yüzünden bu kadar acı çekmektense ölmeyi tercih ettiğini söylemişti. Stephen da iki çocuk arasındaki benzerliklerden ötürü oldukça korkuyor. Morgan'ın ailesi GoFundMe aracılığıyla bağış toplamış ve Morgan'ın hidroterapi tedavisi görmesini sağlamıştı. Morgan'ın hikayesi internette ilgi gördükten sonra bu tedavinin bedeli 3000 pound'dan 43.000 pound'a fırladı. Isaiah yine kötü olduğu bir sırada Stephen ve 36 yaşındaki kocası Nelson internette yardım bulmaya çalıştılar. Nihayet itsan.org adında topik steroidlerin yan etkilerinden bahseden bir forum buldular. Stephen bu siteden öğrendikleri ışığında şunları söyledi. Her şey topik steroidler yüzünden ve şimdi onları vermeyi kesersek işler iyileşmek yerine daha da kötüye gidecek. İnternette Isaiah gibi çocukların resimlerine bakıp durdum. Hepsinin cildi kırmızıydı ve derileri eriyor gibiydi.
Annelik içgüdüleri devreye giren Stephen, topik steroidleri vermekten vazgeçip evde kendi homeopati kremlerini yapmaya başladı. Kendi ilacını kendi yaparken Stephen, bebeğin vücudunun çeşitli bölgelerine çeşitli yağlar sürüp bu yağların etkilerini inceledi. Bir tutam limon otu ve çinko karışımının gazlı beze sarılarak uygulanması İsaya üzerinde en iyi sonucu verdi. Annesinin dediğine göre bu tedaviyle kısa süre sonra İsaya'nın vücudunda temiz, sağlıklı bölgeler görmeye başlamışlar. 2014 yılının Kasım'ında, yani kremleri kullanmaya başladıktan 10 ay sonra İsaya'nın cildi yumuşacık ve sağlıklıydı. Stephen bu kızarıklıkları ortaya çıkaran şeyin ilk ne olduğunu bilmediklerini ama muhtemelen kendisi ve ailesi gibi İsaya'nın da ilaçlara karşı alerjik olduğunu ve bu yüzden uzun süre kızarıklıklarla boğuştuklarını söyledi. İsaya'yı sezaryenle dünyaya getirdim ve ardından bana ibuprofen vermişlerdi. Muhtemelen bu ilaç benim sütüme karışmış ve ben İsaya'yı her emzirdiğimde çocuğa ilaç geçmişti ve bu ilacı her aldığında da cildi kızarmaya başlıyordu. Toplam 35 doktora göründük ve hepsi de İsaya'nın egzama hastası olduğunu düşündü. Şimdi onların hepsine İsaya'nın iyileşmiş halinin fotoğraflarını göndermek istiyorum. Artık İsaya'nın aşırı hassasiyeti de kalmadı. İsaya yanında yeniden parfüm sürebiliyor ve gönül rahatlığıyla yumuşatıcı kullanabiliyorum. İsaya yaşıtı çocuklar gibi hiç yerinde durmadan sürekli bir yerlere koşuşturuyor. İsaya dünyalar tatlısı bir çocuk.